Son iki, üç, dört. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Fener Sami Yen'e nasıl gelecek? Fener Sami Yen'e nasıl gelecek? Burası Sami Yen, buradan çıkış yok. Aslan Kanarya'ya iyi gelecek. Hadi Fener'cim, Aslan Kanarya'ya iyi girecek. <laughs> Lan yürü git, uğraşma benle. La oğlum sen hiç utanmıyor musun yirmi beş otuz milyon Fenerbahçeli ile alay etmeye? He? Lan sen hiç utanmıyor musun yirmi beş otuz milyon Fenerbahçeli'ye ümit verip yarı yolda bırakmaya? He? Lan sen insan gibi yeneceksen yensene. Bir Karagümrük öne geçiyor. Bir beraberliği yakalıyor. Bir öne geçiyor. Tekrar beraberlik oluyor. Ondan sonra dalga geçer gibi de son dakika gol atıyor. Hayır, Allah o Karagümrük'ü de bildiği gibi yapsın. Küme düşecek takım. Bir puan hayati önemi var. Sen öne geçiyorsun, skoru koruyamıyorsun ya. Böyle ligde mi kalınır? Böyle ligde değil, ayakta bile duramazsın ya. Fener'cim aslında bunların hepsi benim planımdı. Senle taşak geçmek için bilerek gol yedim. Direkt üç tane atsaydım sarmazdı. Sen de hemen yelkenleri suya indirirdin, maçı falan bırakırdın yani. Ayrıca ben seni biraz olsun mutlu ettim Fener'cim. Teşekkür et ya bana biraz. <laughs> Ben teşekkürü sadece oyunculara ediyorum. Buraya kadar onların sayesinde geldik. Geri kalan kimseye teşekkür falan etmiyorum. Hakkımı da helal etmiyorum. Fener'cim sen şimdi bırak onu bunu da. Haftaya harbi arenaya nasıl geleceksin ya? <clears throat> Bak onu ben de merak ediyorum he. Nasıl gideceksin kanka? Geçen seneki gibi olmasın. <clears throat> Ya da daha fenası olmasın. <clears throat> Hiçbir şey olmayacak. Gittiğim gibi geri döneceğim. Gerçi başımızda İsmail Kartal olduğu sürece pek gittiğimiz yerden geri dönemiyoruz ama neyse. Yok öyle gittiğim gibi geri döneceğim. Olur mu öyle şey Fener'cim? Misafir umduğunu değil bulduğunu yer misali. Sen de bulduğun kadar yiyeceksin. Bak ben çok güzel bir ev sahibiyim. Bu sene kendi sahamda on sekiz maç oynamışım. on sekizini de kazanmışım. <laughs> Ya o değil de bakın ne tespit ettim arkadaşlar. Şimdi lider Galatasaray'dan otuz puan silsek üçüncü oluyor. Benden otuz puan silsek on dokuzuncu oluyorum ve küme düşüyorum. Görüyor musunuz ligimizin saçmalığını? <laughs> Asıl saçmalık Ali Başkan'ın tekrar başkanlığa aday olması. Adam resmen ikinci tura hazırlanıyor ya. Tekrar Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor, Başakşehir şampiyonlukları görmek istiyor herhalde. Biz her sene söylesene başkan ne oldu sözlerin, koskoca Fener'i ne hale getirdin demekten bıktık. Adam bizi bitirmekten bıkmadı. Ali Başkan senin sonun olacak galiba Fener'cim. Bak Ahmet Nur Çebi beni ne hale getirdi. Ali Başkan da seni oraya doğru getiriyor yani. Lan bu arada bu hafta bir tek ben kazanamadım he. Gerçi takım Şişli Etfal morguna döndü. Sakatlanan sakatlanana maşallah. <laughs> Benim takım da Los Galacticos gibi oldu. Giren katkı veriyor, çıkan katkı veriyor. Kim derdi benim bu maçı Berkan'ın atacağı golle kazanacağımı? Adam İtalya'dan geldi, şampiyonluğa katkı veriyor.
Okan hocam da yeni Fatih Terim olma yolunda ilerliyor. Adam şimdiden ikinci şampiyonluğuna gidiyor. Efsane o Fatih Hoca'nın dört sene üst üste şampiyon olduğu sezonu tekrarlayacak herhalde. <laughs> He amına koyayım he. Bizim elimiz de armut topluyor zaten. Öyle bir dünya yok. Ne lan öyle dört sene üst üste şampiyon mu olunur? Harbi he. Ben seneye kuşatmayı tekrar başlatacağım. Yok öyle şampiyonluk falan. La oğlum siz bununla yemek mi yediniz? Hepiniz kafa yediniz he. Siz kim? Şampiyon olmak kim ya? Buradan İsmail hocama son kez sesleniyorum. Son kez çünkü büyük ihtimal önümüzdeki sezon olmayacak. O yüzden son kez sesleniyorum. İsmail hocam taraftar için, güzel hatırlanmak için git bunu arenada yen. Gözümüzün önünde şampiyon olmasına izin verme. Konya'da şampiyon oldular dedirt. Lütfen. İsmail hocam dinle artık şu çocuğu ya. Vallahi yedi bitirdi kendini burada ya. Bak mutlaka hafta sonu bekliyorum. Yeneceksen yen beni artık ya. Sakın geç kalma erken gel. Sakın geç kalma erken gel. <laughs> Sezonun en büyüğü Cimbom. Şampiyon Cimbom be. Kapat. <laughs>